Merhaba, eşitsizlikler videomuzun alıştırmalarını çözelim. iki x eksi bir bölü üç büyük eşittir x artı bir bölü dört artı x bölü on iki eşitsizliğini çözünüz diyor. Şimdi tüm x'lileri bir tarafta toplayalım. Geri kalan tarafta sıfır olsun. Küçük eşit ya da büyük eşit. Şimdi o zaman şöyle yapacağım. Şu sağ tarafı tutacağım. X artı bir bölü dört artı x bölü on iki eksi iki x eksi bir bölü üç. O zaman ne olacak? Küçük eşittir sıfır. Şimdi payda eşitleyelim. Şunu üç ile bunu dört ile genişletmem lazım. Buradan üç x artı üç artı x eksi parantez içerisinde tabii ki sekiz x eksi dört bölü on iki küçük eşittir sıfır. Şu yukarısıyla biraz ilgilenirsek burası ne olur? dört x artı üç eksi sekiz x artı dört bölü on iki küçük eşittir sıfır. Yani buradan da eksi dört x artı yedi bölü on iki küçük eşittir sıfır. Şimdi burada tabii ki bu on iki pozitif olduğu için hiçbir etkisi yok aslında. Yani şöyle yapalım. Şöyle bir tablo çizelim. Burada tek kökümüz ne? Eksi dört x artı yediyi sıfırlayan yer ki orası da yedi bölü dört. O zaman şuraya eksi dört x artı yediyi koyacağım. Ve hadi etkisi olmasa da bütün hepsini buraya koyayım. Eksi dört x artı yedi bölü on iki. Şimdi o zaman bakalım. yedi bölü dörtte sıfırlıyor. yedi bölü dörtten küçük bir şey koyalım. Mesela bir. X yerine buraya eksi dört artı yedi. Burası o zaman artı oldu. yedi bölü dörtten büyük bir şeydi. Tabii ki eksi olacak. Eğer denemek istersek mesela üç koysak buraya x yerine tabii ki eksili kısım büyüyor. Yani burası eksi oluyor. on iki ile bölmek de bir şey fark etmiyor. Yine aynısı artı eksi. Biz ne istiyoruz? Küçük eşittir sıfır kısmını istiyoruz. Yani bizim istediğimiz kısım şurası. O zaman ne olacak? Çözüm kümesi dediğimiz şey x'lerin büyük ya da eşit yedi bölü dört olması. Değil mi? Böyle paydaya falan da gelmediği için yedi bölü dörtte eşitliği almamızda bir sakınca yok. İşte bizim çözümümüz bu. iki numara. Eksi bir bölü üç x artı altı kesin büyük sıfır eşitsizliğini çözünüz diyor. Burada bizim için hani böyle sıfırlayan değer bakarsak sadece üç x artı altı var. Bunu eğer sıfıra eşitlersek x eşittir eksi iki çıkar. O zaman yani biz burada tablo yaparken koyacağımız tek şey eksi iki.
Şimdi eğer isterseniz bakın şöyle de yapabilirsiniz. Eksi biri buraya koyarsınız. Tabii ki hepsi eksi olacak. üç x artı altıyı buraya koyarsınız. Ve sonra da eksi bir bölü üç x artı altıyı koyabilirsiniz. Ufak tefek böyle değişikliklerle herkes farklı şekilde yaklaşabilir çözüme. Şimdi eksi bir zaten eksi her yerde o biliyoruz, onda bir şey yok. Eksi ikiyi kök kabul eden yer üç x artı altı, yani eksi iki de sıfırlanıyor bakın. Bunun işareti buydu. Eksi ikiden küçük bir şey koysam mesela eksi üç gibi, o zaman burası ne olur? Eksi dokuz artı altı eksi olur. Eksi ikiden büyük bir şey koysam eksi bir gibi burası artı olur. O zaman bunu bölersek eksi bölü eksi artı, eksi bölü artı, eksi. Biz ne istiyoruz? Artı istiyoruz. Biz o zaman burayı alacağız. Yani çözüm kümesi burada bir eşitsizlik de olmadığı için rahatız. X küçük eksi iki. Eğer burası eşitlik olsaydı eşitliği yine koyamazdık. Bu durumda eksi ikiye eşit olduğunda paydası çünkü sıfır olurdu. Bunlara hep dikkat etmek lazım. X üzeri beş büyük x kare eşitsizliğini çözünüz. Size belki şu an bu birinci derece bir şey değil gibi geliyor olsa da bakın şöyle yapalım. Bir tarafta toplayalım gene. Şu x üzeri beş daha büyük olduğu için o tarafa atacağım. X üzeri beş eksi x kare kesin büyük sıfır. Burada bir x kare parantezini alacağım. X küp eksi bir kesin büyük sıfır. Burada ne var? Eğer biz bunları parçalarsak şimdi bu iki parçaya şöyle koyacağız. X karenin sıfırlandığı yer sıfır. X küp eksi birin sıfırlandığı yer neresi? X yerine ancak bir koyarsam sıfırlanıyor, yani bir. O zaman buraya x kare parça parça koyuyoruz ya. Sonra buraya diğer parça x küp eksi bir ve sonra da bunların çarpımı x kare ile x küp eksi bir. Hepsi var yani bizim şu an son satırda. X kare, bir şeyin karesi her zaman pozitif. Peki birdeki ne olacak? Hemen bakalım. Burası birde sıfırlanıyor sadece. birden küçük bir şey koysam, sıfır koysam mesela eksi. Bunun zaten bir tane kökü var. Bakın o yüzden rahatlıkla koyuyorum böyle sıfırla bir arasında ne oluyor acaba, başka bir şey olacak mı diye endişe etmiyorum. Tek kökü olduğu için, tek reel kökü olduğu için. Peki birden sonra mesela burası eksi ise tabii ki buranın artı olacağını biliyorum ama hadi deneyeyim. Birden büyük mesela şuraya x yerine iki koysam sekiz eksi bir artı görüyorsunuz. Şimdi burada ne yapacağız? Bu ikisi çarpılacak değil mi? Bakın x kare ile x küp eksi bir çarpılıyor aşağıda. O zaman burada işaretlerini de çarpacağım. Artı ile eksiyi çarptım eksi. Artı ile eksiyi çarptım eksi. Artı ile artıyı çarptım artı. Ben ne istiyorum? Büyük sıfır. O zaman burası. Yani çözüm kümesi x'ler kesin büyük bir olanlar. Eşitlik yoktu burada. O yüzden de koymuyoruz.
dört numaraya bakalım. X küp artı üç x kare kesin büyük dört x. Burada da yine şöyle yapacağız tabii ki. X küp artı üç x kare eksi dört x kesin büyük sıfır. X parantezini alırsak x kare artı üç x eksi dört kesin büyük sıfır. Şurayı çarpanlarına ayırabiliyor muyuz kolayca? Evet, çarpımları eksi dört, toplamları artı üç. Yani x buradaydı. X eksi bir, x artı dört. Şimdi bakın tam üç tane sıfırlayanımız var. Şurayı eksi dört sıfırlar. Burayı bir sıfırlar. Burayı da sıfır sıfırlar. O zaman büyüklüğüne göre, yani küçükten büyüğe doğru sıralarsam eksi dört önce, sonra sıfır, sonra da bir geliyor. Yani burası x, burası x eksi bir, burası x artı dört. Ve x, x eksi bir, x artı dört. Şimdi x burada sıfırladı. O zaman sıfırdan küçük bir şey için x tabii ki negatif, büyük bir şey için pozitif, bunu biliyoruz. X eksi bir birde sıfırlamıştı. birden küçük bir şey koysam mesela buradaki x eksi birdeki x yerine sıfır koysam sıfır eksi bir eksi. O zaman burası eksi. Sonrası artı. Ve şurası şöyle yapayım da hani eksiyi artıya çevirmesin, yanlışlıkla görmeyelim. Burası ne? X artı dört eksi dörtte sıfırlanıyordu. Eksi dörtten küçük bir şey. Eksi beş koyalım. Eksi beş artı dört eksi. O zaman gerisi artı. Şurası da eksi tabii ki. Eksi çarpı eksi çarpı eksi eksi. Burası artı, burası eksi, burası artı. Biz ne istiyoruz? Kesin büyük sıfırı istiyoruz. O zaman şurayı ve burayı alacağız. Yani çözüm kümesi dediğimiz şey x'ler kesin küçük sıfırla eksi dört arasında veya, çünkü bu da çözüm olabilir, burası da çözüm olabilir veya diyoruz, o yüzden v demiyoruz. X kesin büyük bir. İşte bu. X eksi bir bölü iki eksi x büyük eşittir sıfır eşitsizliğini çözünüz. Şimdi aslına bakarsanız her şey hazır burada. Tabloya koymak gerekiyor. Yani yine burada x eksi bir nerede sıfırlıyor? birde. iki eksi x de ikide sıfırlıyor. O zaman buraya şöyle koyacağız. Buraya bir koyacağız. Buraya iki koyacağız. X eksi bir burası. iki eksi x burası. Ve burası da x eksi bir bölü iki eksi x. Şimdi sıfırda şurada oldu. birde oldu. O zaman bundan önce birden küçük bir şey koysak x yerine sıfır, eksi artı artı ve ikiden küçük bir şey koysak buraya yine bir koysak bakın artı oldu.
Birden de küçük bir şey koysak, mesela sıfır koysak hala artı. Bakın görüyorsunuz. ikiden büyük bir şey koysak buradaki x büyüyeceği için eksi. Yani eksi artı eksi. Biz ne istiyoruz? Büyük eşit sıfır istiyoruz. Yani şurayı istiyoruz. Şimdi o zaman dikkat bakın. X iki ile bir arasında olacak. Eşitlik bakalım nerede olacak, nerede olmayacak. birin olduğu kısımda, yani x'i ben bire eşit alırsam paydayı sıfırlıyor mu? Hayır. O zaman buraya eşitlik koyarım. Ama eşitliği ikiye koyarsam o zaman paydası sıfır oluyor. Dolayısıyla sıkıntı oluyor. Burada dikkat, eşitlik burada yok. Ve altı numara bir bölü x kare eksi bir bölü x küçük sıfır eşitsizliğini çözünüz. Önce bir payda eşitleyelim. Yani bir bölü x kare eksi bir bölü x, şöyle x ile genişletelim. Küçük sıfırdı bu. Buradan bir eksi x bölü x kare küçük sıfır. Yani şimdi tabloya koyarsak şuraya bir eksi x'i koyalım. Buraya x kareyi koyalım. Dikkat edin bakın x kare her yerde pozitif. Buraya da bir eksi x bölü x kareyi koyalım. Kök olduğu yerler x kare sıfırda oluyor. X birde oluyor. Hadi sıfırı da koyalım. biri de koyacağız zaten. Niye hadi sıfırı da koyalım dedim? Çünkü sıfır x karenin bakın ve x kare her yerde pozitif. bir nerenin? bir, bir eksi x'in. birden küçük bir şey koyduğumda buraya, yani ne olsun? Mesela sıfır koyduğumda bakın artı oluyor. Birden büyük bir şey iki koyduğumda eksi oluyor. O zaman artı artı eksi. Biz ne istiyoruz? Eksi tarafı istiyoruz. Yani şurayı istiyoruz. O zaman çözüm kümesi burada x kesin büyük bir olan. İşte bu. Evet, bu kadar da alıştırmalarımız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.